Programlara katıldınız o süreçte ve size kızınız bulundu diye bir haber geldi.
Evet, Malatya'dan gelmişti.
Evet ve e,
Hep aynı yerden gelmişti tüm ihbarlar.
ve aynı yerden ihbarlar geldi ve siz o dönem ergenlik döneminde olan bir kızla buluştunuz. Sonra da
Evet, tam yaşı uyuyor. Yani her şey uyumluydu.
D N A testi yapıldı ama Melike olmadığı ortaya çıktı.
Evet.
Ee, ama bahsettiğimiz kızımızla siz bağınızı koparmadınız.
Bağımı koparmadım ve sahiplendim. Hadi sen benim kızım değilmişsin demek içimden gelmedi. Ve sonuna kadar da sahip çıkacaktım. Ama getirdim, aldım, geldim evime. Altı ay gibi bir süreç baktım. Çok mücadeleler verdim. Bayağı bir onunla da uğraştım, peşinde koştum. Ama çocuk iyi, dört dörtlük. Onun anneye ihtiyacı var. Benim bir evlat boşluğum var. Bayağı bir böyle gidiyorduk ikimiz çok güzel anlaşarak. Çok da seviyordu, o da beni seviyordu. Birbirimize kenetlenmiştik. İşte bu hastalığı bizi ayırdı.
Bir rahatsızlığı var bu kızımızın. Ee, o bir tedaviden geçiyor. Bipolar bozukluk tanısı var.
Evet.
Ee, ayırdı ama sizin bağınız da devam ediyor.
Benim bağım hala devam ediyor.
Hala devam ediyor.
Ve aralıklarla arıyorum, soruyorum ama elim ulaşmıyor.
Bağımı kesmedik.
Onu çok sevdiğimi, onu çok özlediğimi bilsin. Her zaman arkasında olduğumu bilsin. İnşallah kızım hayattaysa Melikem, hatta onları yan yana bir arada görmek istiyorum. Ve onu rüyamda dahi gördüm ben. Melike'mi buldum böyle, kucağıma aldım. Bir kanalda çıkıyordum ben. Kucağıma aldım. Ee, Tuğba'm iki adım atmış, böyle iç, bakıyor bize. Fatma annem kızını buldu, artık beni istemez. Onun o bakışını hissettim ben rüyamda. Gel kızım dedim. Böyle birini bir kucağıma aldım, birini bir kucağıma sarıldım. O vaziyette uyanmıştım. Ve sabah ezanı okunmuştu. Ve onu yaşayacağıma inanıyorum.
Hayat içerisinde özellikle e, kendinizi iyileştirmenin yollarını ararken e, oradaki bir genç kızın da hayatını iyileştirmeye dokunmak istiyorsunuz.
Evet, tabii ki. Ve yapıyorum da. Kendi acımı bir kenara yeri gelir bırakırım. Her kimin ne derdi varsa ben bu acının içinde de çok koştum. Kendi acımı bile bir kenara bırakıp birine bir faydalı insan olabiliyorsam ki oluyorum da, ne mutlu bana.
Bir mücadele devam ediyor. Ee, birçok şu anda belli başlı gizliliği de korumamız gerektiği için baba Mahmut Bey birçok belgeyle beraber de geldi.
On küsür yıldır denemedikleri yol kalmamış bu anne babanın sesini, özellikle hukuki olarak da süreçte hala çaba gösteren ve bir ömrümüzü de böyle geçiririz diyen anne babanın sesini bulalım. Bugün her yere biz Melike Toyguncu adını yazdık. Umarım bu programla beraber e, gerçekten hep beraber bir toplum olarak ses çıkartmanın yolunu buluruz. Bunu başlatabiliriz yeniden. Tekrar söylüyorum, bir ailenin acısında zaman aşımı yok. Teşekkür ederim güvenip geldiğiniz için.
Ben şunu istiyorum.
Rica ederim.
Melike'me son bir sarılayım.
Biz mücadelemizi hiç bırakmadık ki on senedir.
Bir defa, hatta kendimden önce babasına hep dualarım da odur. Rabbim benim gözlerimin önünde bir şöyle bir sarılsın evladına, doya doya, kana kana. Bana dediler bir gün, herkes öyle derdi, senin iki evladın var. İşte bu çok yanlıştı benim için. Bu cümleyi kabullenemiyordum. Herkesin yeri ayrıydı benim için.
Ee, bizim de en temel amacımız sesinizin bütün her yerde yankılanması. Teşekkür ederim güvenip bize, bana anlattığınız için.
İnşallah.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Gökhan Bey.
İnşallah bize Rabbim umut olursunuz. Dileğim Allah'tan bu. Bize bir ışık olursunuz. Bu açtığımız, çaldığımız kapı da bizim için artık son olur.